Dünya Denizciler Günü, denizcilerin özverili çabalarını kutlama zamanı. Her yıl yirmi beş Haziran, tüm dünyada Denizciler Günü olarak kutlanır. Bu özel gün, denizcilerin özverili çabalarını, denizlerdeki önemli rolünü ve denizcilik sektöründeki katkılarını takdir etmek amacıyla düzenlenir. Denizciler Günü, denizcilik endüstrisinin ve bu sektörde çalışan insanların zorluklarını ve başarılarını gözler önüne seren bir fırsattır. Denizciler Günü, denizlerde çalışan profesyonellerin fedakarlıklarını ve cesaretlerini kutlamak için dünya genelinde bir platform sağlar. Bu profesyoneller, gemilerde görev yapan denizciler, kaptanlar, gemi makineleri mühendisleri, gemi inşa mühendisleri, denizcilik şirketi çalışanları ve daha birçok alanda çalışan kişileri içerir. Denizciler, insanları ve malları dünya çapında taşımak, ticaret faaliyetlerini desteklemek, denizlerin güvenliğini sağlamak ve doğal kaynakları korumak gibi önemli görevleri üstlenirler. Denizciler, mesleklerinde birçok zorlukla karşı karşıya kalırlar. Uzun süreli seyahatler, değişken hava koşulları, ailelerden uzakta olma gibi faktörler, denizcilerin işlerini yerine getirirken karşılaştıkları zorluklardan sadece bazılarıdır. Ayrıca denizlerdeki güvenlik riskleri, deniz kazaları ve korsanlık gibi tehditlerle de başa çıkmaları gerekebilir. Denizcilerin bu zorluklarla başa çıkmak için gösterdikleri cesaret, dayanıklılık ve profesyonellik takdiri hak etmektedir. Denizcilerin katkıları sadece ekonomik değil, aynı zamanda çevresel açıdan da önemlidir. Denizler, dünya ticaretinin büyük bir bölümünün gerçekleştiği önemli ulaşım yollarıdır. Denizciler, mal ve hizmetlerin güvenli ve zamanında taşınmasını sağlarlar, bu da küresel ticaretin ve ekonominin büyümesine katkıda bulunur. Aynı zamanda denizciler doğal kaynakların çıkarılması, enerji üretimi ve deniz biyoçeşitliliğinin korunması gibi çevresel konularda da büyük bir rol oynarlar. Denizciler, denizlerin sürdürülebilirliği ve korunması için çalışmalar yaparlar. Denizciler Günü, bu deniz kahramanlarının çabalarını takdir etmek ve toplumun onlara olan minnettarlığını göstermek için bir fırsattır. Bugün, denizcilerin önemli rollerini vurgulamak, denizcilik sektörünün zorluklarına dikkat çekmek ve genel olarak denizcilerin katkılarını kutlamak için çeşitli etkinliklerle kutlanır. Bu etkinlikler arasında denizcilerin anısına çelenklerin konulması, deniz temalı konferanslar ve panellerin düzenlenmesi, denizcilikle ilgili sergilerin açılması ve bilinçlendirme kampanyalarının yürütülmesi gibi etkinlikler yer alır.
yirmi beş Haziran Dünya Denizciler Günü, denizcilerin cesaretini, özverisini ve katkılarını anmak ve kutlamak için bir fırsattır. Denizler, dünya için hayati bir öneme sahiptir ve denizciler bu önemli kaynağı kullanmamıza yardımcı olan kişilerdir. Bu özel günde denizcileri desteklemek ve onların yaptıkları önemli işleri takdir etmek için çabalarımızı artıralım. yirmi beş Haziran Dünya Denizciler Günü kutlu olsun.